Her yer full dolu gördüğünüz gibi. İşte denizdeki hayat böyle devam ediyor. Burası belediye evet, yazar mısın? Hem de ben de canlı yayını kapatıyordum. Evet. <laughs> Evet işte burası bayram yerinin meydanı. Ve dün artık kabullenmeliyiz. Ülkemizden def edene kadar gelmeliyiz. İşte bayram yeri meydanından durum bu kadar.
Valla güzel bir uygulama oldu. Çünkü arkadaşlar tam bilinçlenmedi sanırım. Birbirimizden mesafe koymamız gerekirken gene burada bilinçsizce oturmalar oluyor. Onun için virüs bulaştırmama açısından güzel bir uygulama.
Çek ağa çek. Hoş şeyler çek.
Amca bu oturakları kaldırdılar. Neler söyleyeceksin?
Vallahi çok iyi oldu. Vallahi ihtiyarlar burada boşu boşuna öyle vakit geçiriyorlar.
Tamam, kapağı kapa demek. Kapağı kapattık, ötekini nasıl koyacağım? Üstünü altını ya. Tamam.